Merhaba, ben Doktor Özge Karakaya. Bugün şeffaf plaklarla ilgili sorularınızı yanıtlayacağız. Gençlerde ve yetişkinlerde her türlü çapraşıklıkların, diş aralıklarının tedavisinde, derin kapanış ya da açık kapanış problemlerinde kullanılabiliyor. Çene ameliyatlarında da çok rahatlıkla kullanılabilir bir hale geldi şu anda. Ayrıca erişkinlerde protez öncesi hazırlık aşamalarında dişlere yer açmak, implant boşluğu hazırlamak veya ufak boşlukları kapatmak gibi yöntemler için de çok rahatlıkla uygulanabiliyor. Ayrıca Invisalign MA dediğimiz alt çeneyi biraz önde konumlandırarak alt çene büyümesini stimüle etmek için daha genç yaş grubu hastalarda kullanılabiliyor. Cerrahiye bir alternatif olarak düşünebiliriz belki. Tabii ki bu yetişkin hastalarda kullanılacak bir yöntem değil ama genç hastalarımızda alt çene büyümesini stimüle etmek ve alt dişleri ileri, üst dişleri biraz geri almak için kullanabileceğimiz bir yöntem.